Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma. Bugün sizlere çok zarif, böyle çıtı pıtı, özellikle bebek örgülerine çok yakışacak bir model anlatımı yapmak istiyorum. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz yayınlanan videolardan size bildirim gelir. Bu arada abonelik tamamen ücretsizdir YouTube kanallarına. Yani tereddütte olan arkadaşlarımız varsa bu bilgiyi de vereyim. Şimdi modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı 8 ve 8'in katları artı 3 ilmekle başlayacağız. 2 ilmek artı 3 ilmeğin ikisi bir başa bir sona kenar ilmeğimiz. Ben 3 örneklik attım. Toplam 24 ilmek buraya kadar, 3 ilmekte ilavemizi attım. 27 ilmekle size şimdi model anlatımını yapacağım. Hazırsak hep beraber başlayalım. Bu arada ilmekleri attıktan sonra bir sıra ters yüzden ters olarak geçtim. Şimdi düz yüzü modelin düz örneğimizin düz tarafı olacak. Yani hazırlık olarak bir sıra ters ördüm ve şimdi başlayacağız. Kenar ilmekten sonra bir tane düz, 3 tane ters, 5 tane düz, 3 tane ters, şu 5 düz ve 3 ters bir örneği oluşturacak. 5 tane düz, tüm sıra boyunca 5 düz, 3 ters şeklinde öreceğiz. 3 tane ters, 5 tane düz ve bir tane kenar ilmeğimiz. Arka sıradayız. İlmeklerimizi gördüğümüz şekilde örüyoruz. 1, 2, 3, ters gördüklerimizi ters, düz gördüklerimizi düz. 5 tane tersi ördük. Sırada 3 tane düz var. 5 tane ters, 3 tane düz, 5 tane ters, 3 tane düz, bir ters ve bir kenar ilmeğimiz. Bu şekilde ters sıramızı da ördük. Geldik ön sıraya. Çok kolay bir örnek. Kenar ilmekten sonra bir tane düz, bir tane doladık. 3 ilmeği birlikte ters olarak örüyoruz. Sıradaki 3 ters ilmeği birlikte ördük. Bir tane doladık. 5 tane düz. Modelin biri bitti. Bir tane doluyoruz. 3 ilmeği birlikte ters olarak örüyoruz. Sonra bir kere daha doluyoruz ve düzleri düz olarak örüyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Bir kere doladık. 3 ilmeği birlikte ördük. Ters olarak. Bir kere doladık. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ve bir tane kenar ilmeğimiz. Arka sırada ilmeklerin tümünü ters olarak öreceğiz. Tamamını ters olarak ördük. Ön sırada ilmeklerin tamamını düz olarak öreceğiz. Bu modelde 5. sıramız.
6. sıra arka sıradayız. İlmeklerin tamamını ters olarak öreceğiz. Evet, tamamını ters olarak örüp gelelim ve modeli kaydıracağız. Modelin birincisini bitirdik. Toplam 6 sıra ördük. Modeli kaydıracağız. Bir 6 sıra daha öreceğiz. Toplamda 12 sıradan oluşacak modelimiz. Kenardan sonra 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane düz ördük. Bu düz bölgelerin üzerine şimdi şu örnekli kısmı koyacağız. Bu örnekli kısmın üzerine de şu düz bölgeleri kaydıracağız. 3 tane ters. 5 tane düzün tam ortasındaki 3 ilmeği ters olarak ördük. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 düz, 3 ters. 5 düz, 3 ters ve bir tane düz, bir tane de kenar ilmeğimiz. Modeli kaydırdık. Şimdi arka sırada ilmeklerin tamamını gördüğümüz şekilde öreceğiz. 3 düz, 5 ters. 3 düz, 5 ters. İlmekleri gördüğümüz şekilde örüyoruz. 3 düz, 5 tane ters ve bir tane de kenar ilmeğimiz. Evet. Yine ön sıradayız. 1, 2, 3, 4, 5 tane düzü ördük. Bir tane doluyoruz. 3 tane tersi birlikte ters olarak örüyoruz. Bir tane doluyoruz. 5 tane düz.
Bir tane doladık. 3 tanesini ters olarak örüyoruz. Bir tane doladık. 5 düz. Bir tane doladık. 3 ilmeği ters olarak örüyoruz. Bir tane doladık ve bir düz kenar ilmeğimiz. İkinci modeli de kurduk. Arka sırada ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. Tersi de güzel duruyor modelin. İsteyen tersini de kullanabilir. Ön sırada sıradaki ilmeklerin tamamını düz olarak örelim. Arka sırada yine ilmeklerin tamamını ters olarak örüyoruz. Evet. Toplam 12 sıra ördük. İlk 6 sıra modeli kurduk. Sonraki 6 sıra modeli kaydırdık ve bu şekilde bu 12 sıranın sürekliliğiyle tüm yüzeye modeli yayacağız. Ve çıtı pıtı güzel, kolay bir model. Umarım siz de keyif alarak örersiniz. Bugünlük videomuz burada bitiyor. Bir başka modelle başka bir videoda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.